Ne iş yapıyorsun?
Şu anda bir şey yapmıyorum. Boştayım.
Güzel.
Ayrıca şarkı sözleri falan yazıyorum. Sen bize gelsen bugün.
Bu akşam ne yapacaksın?
Sopa şov yapacağım.
Hayır. Hayır. Ben de hayır diyorum.
Ben de Türk'üm.
Sen manyak mısın lan?
Sweat, baby, sweat, baby, sex is a Texas drag me, and you do the kind of stuff that only Prince would sing about.
Abin otobüsten başka <laughs> arabayı biliyor musun? Merhaba.
Merhaba.
Abi kız arkadaşım videolarımı falan çekiyor.
Nasılsın, iyi misin?
İyi valla, sen nasılsın?
Allah şükür iyiyim ya. Bu koltuğu biraz kaldı şöyle. İyi.
Herkese selamlar. Bugün çok değerli bir videoya, çok değerli bir konuğumla geldik. İnternetin ilk fenomenlerinden, kimisi ona Türk Taxi Driver diyor. bin dokuz yüz yetmiş altı yapımlı. Kimisi yerli milli Joker diyor. Hüseyin Aktepe var bugün yanımda. Hüseyin abi var. Ee, hepimiz onu tanıyoruz aslında internet, internetteki videolarından. Adını çoğu kişi bilmiyor belki bugün ama bugün videomuzun konuğu, kendisini yakından tanıma fırsatım oldu. Bu videoda da sizlerle kendisini daha yakından tanıyacağız. Gerçekten hiç göründüğü gibi değil. Göründüğünden çok daha dolu bir insan. Hüseyin abi hoş geldin.
Ben çiçeğim ya, konuşuyorum. <laughs>
Çok orijinal bir adam. Abi hoş geldin, bu kadar yol geldin senin için. Gerçi ben getirdim seni ama.
Ya sen istemen yeter gerçekten, ben e, gelip senin karşına çıkmam benim için de büyük bir ayrıcalık. Ben zaten sporla uğraşıyorum. Bu Türkiye genelinde izleyiciler için de güzel bir şey. İnsanları çıkartıp e, hayatımızda yapmak istediğimiz hareketleri yapamayıp başkalarından görmek veya işte onların da mesela şey oluyor. Ben teşekkür ederim. Ben seni tanıdım.
Ee, Hüseyin abinin kanalı Aynadaki
Aynadaki gülüş.
Aynadaki Gülüş. Bu arada takip edebilirsiniz. Şu an Hacettepe Üniversitesi'ndeyiz. İnanılmaz bir rüzgar var şansımıza. Ama sesimiz net geliyordur umarım. Beytepe kampüsündeyiz. Buradan Hacettepe'ye de teşekkür ederiz.
Ben elli beş kiloyum. Ben elli beş kiloyum. Birazdan uçuşa geçeceğim zaten. Takla atarken <laughs> ayaklar burada, gövdem orada kalacak bak.
elli beş kilo ama elli dördü atletizm, patlayıcı kuvvet. Ee,
İyiyim ben de, sen ne yapıyorsun?
Abi peki bu internette fenomen, fenomen olma süreci nasıl başladı? Hani herkesin bildiği videolar var. Silah videosu bunların en meşhuru. Sen orada zaten patladın gittin.
Şimdi e, ben ne zaman başladım onu söyleyeceğim fenomen olduğumu ama silah videosuna gelirsek arkadaşlar ben bunu yirmi yaşında Doğu tarafında öğretmen bir kız e, şehit edildi. Ben buna sinirlendim. Hani bir vatan evladı olarak buna duyarsız kalmadım ama yani insan, bazı arkadaşlarımız bunu farklı algıladı. Annemin mesela kızdığı bölümleri insanlara göstererek hani ben orada bir şov yapmadım ya. Yani ben içimden geleni yapmak istedim. Hatta ben normalde daha fazlasını yapmak istiyorum da imkanımız yok.
Sen zaten abi benim anladığım kadarıyla bir Türk milliyetçisisin. Orada da kötü niyetin yoktu. Fakat hani silah sıkmak biraz yanlış olduğu için e, ailen tarafından biraz yanlış anlaşıldın ve ben çok şaşırdım. Hüseyin abi sırf o video için mahkemede yargılanmış.
Evet, e, ben mahkemede yargılandım. Hem de terör mahkemesine çıkarttılar. Bu ben, bana e, çok ağır koydu. Hani yani psikoloji olarak böyle bir şey beklemiyordum. Yani tamam mahkemeye çıkarsın, çıkayım da e, terör mahkemesine niye çıkıyorum? Ben terörist miyim? Da, dağda mı yakaladın beni ya? Ben teröriste küfür ediyorum. Ama ben teröristin çıktığı mahkemeye çıkıyorum.
Çok absürt yani. Dediğin gibi.
Hani bunu insanların çoğu da bilmiyor mesela. Kimisi gırgır alıyor, kimisi... Ama öyle değil işte arkadaşlar. Yani siz perdenin önünü görüyorsunuz. Bir de arka tarafı var. Yani.
Evet. Bir de Hüseyin abinin bir tane daha çok haksızlığa uğradığı bir olay var. Bunları burada anlatıyorum çünkü Hüseyin abi hiç hani bu yönlerden bence internette konuşulmuyor. Tamam, komik hareketleri var. Mizahı bu. Hani benim de mizah anlayışım bu. Hani biz zaten deli insanlar değiliz. Gayet aklı başında insanlarız. Bir de yetenek sizsiniz videosu abi. Bu da çok eski bir dönemde gerçekleşiyor. Orada da Hüseyin abi gösterisini yapıyor fakat e, buralara bir küçük bir kesit koyarım. Bütün gösteriyi kırpmışlar. Hani bütün şovlar, e, her şey kırpılmış. Hemen üç hayırla gönderilmiş. Abi orada e, bir kısa bir özet geçsen ne dersin?
Ya söyleyeyim şimdi aradan e, iki bin on iki yılı bayağı bir mesafe oldu. Geçti. Aradan zaman geçti yani. Şimdi e, benim konuş, konuşmamam ne kadar doğru olur onu bilmiyorum ama sizi aydınlatmak için ben bazı şeyler söyleyeyim. Mesela ben perde arkasında bazı haksızlıklar görüyorum mesela. Sıra bana geliyor, başkasına veriliyor. Birisi Kıbrıs'tan gelmiş mesela. Uza-, uzak mesafeden geldi diyorlar. Onu geçiriyorlar önüme. Birisi başka bir yerden geliyor, onu geçiriyorlar önüme. <clears throat> Ben bilsem gelmezdim dedim. Bu tür şeyler biraz e, perde arkasında ben konuştum. Yani bazı şeyleri reddettim. Orada da bunların da etkisi oldu. Hani Bu hareketleri herkes yapar dedi mesela Acun abi. Ben de işte buradan elli kişi yapar dedi. Ben de çıkarıp bir kişi yapsın falan dedi.
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Sergen Yalçın abi şey dedi işte yani ben hiçbir yerde görmedim dedi. E ben de göremezsiniz. İlk yapan benim dedim ama hani ben bunu artistik bakımdan söylemedim. Bu da ters geldi. Şimdi ben Ankara'da, ben Sivaslıyım ama Ankara'da yetiştiğim için hani Ankara şeyiyle konuştum yani. Şivesiyle konuştum. Biraz hani argo gibi oldu ya.
Evet.
Bunlardan dolayı videolarımın çoğu kesildi yani.
Sivas, Sivaslılara ve Sivas Kangallarını sevenlere buradan selam olsun. Abi bir diğer husus spor konusu. Sen benim bildiğim üzere hiçbir spor salonuna bir karate, tekvando, uzak doğu sporu eğitimi almadın. Ama bu aşk nasıl, nereden başladı?
Şimdi ben e, spor salonlarına gittim ama bir öğrenci olarak gitmedim. Hani gittim, üç gün kaldım, dört gün. Buna ne kadar bir öğren, e, öğrenmiş diyemezsiniz yani öğrenemezsin. Üç günde insan Bruce olup çıkmaz. E, ben doksan yedide okula başladım. Benim Rıza diye bir arkadaşım vardı. Eğer izlerse ona da selam olsun, Rıza Atak. Ee, onunla biz okulumuzun karşı tarafında aynı bu şekil bir park vardı. Tabi buranın halısı biraz daha kaliteli. <laughs> Orasını da eklemek istiyorum. Sonra biz orada böyle takla falan atardık. Takla ata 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 aradan hiç zaman yani fazla boşluk bırakmadık yani. Kendimizi geliştirdik. Hani bir spor salonuna gidelim, oradan öğrenelim, bu insanın yanına gidelim. Bu hareketi daha iyi biliyormuş, o göstersin bize, o şekil yok.
İnternet de yok.
Yok ya, ne internet, telefon yok, bir şey. Bir şeyimiz yoktu ki ya. Doğru düzgün. Evet.
Bugün de zaten sözünü kestim abi, özür dilerim. Bugün de zaten o Hüseyin abinin sadece kendi işte arkadaşıyla beraber çalışarak hiçbir kaynak olmadan yaptığı hareketleri burada yapacağız. Ortam da güzel zaten. Abi senin de böyle aklına yattıysa ortam geniş, bir şeyler yaparız zaten birazdan. Yavaş yavaş ısınırız. Geç abi.
Tabii ağırlık koyacağız başına. Dinleyelim.
Bu ısınma. Abi biraz biraz geri gelebiliriz.
Demire takılmasın.
Kafam böyle gelsin. Böyle gelsin. Böyle biraz geri.
Şuraya koysan daha mantıklı değil mi?
Olur. Göğsünün ucuna. Tam, tam biraz, biraz daha şuraya. Ya, yandan çek. Taxi driver.
Has gone on for too long. From now on, it'll be fifty push-ups each morning.
Biraz abi.
Bir. Aynı anda alalım üç tane. Bir, iki, üç. Göğsün dışına doğru. Hayatında ilk defa bench press yapıyor. kırk kiloyla on beş tekrar attı.
Ama ben buraya bir şey e, göstermeye değil, öğrenmeye geldim hocasından.
Eyvallah abi, estağfurullah. Böyle şey olmaz.
Şu şekilde. Ya sen şeyler fazla çekiyorum.
Pantolon var.
Ya burada kaldırmadım öyle.
O, o kadar gerek yok. Kolları düz tut. Kolları düz tut.
Şu şekilde.
Aynen. Bir daha yap. Abimiz var çok iyi ha. Sırt gücü abi.
Ya Allah.
Bravo be. Hayatında ilk defa deadlift yapıyor.
<laughs>
Abi çok iyi. Güzel yaptı ya. Abi çok yatkınsın spora. Yani ilk defa deadlift bench yaptı. Deadlift'te de ısınmadan doksan kilo. Yani
Öğrencin olmak istiyorum. Ne olur beni kal.
abi <laughs> estağfurullah abi. Bir de şimdi squat yaparız. Squat deadlift. Ama salon çok kalabalık. Şu ileride yapalım.
Karşımda resmin duruyor, günlerim sensin. Bir ömür böyle nasıl sürecek, dayanamıyorum.
Sen yapmamı söyledin, ben hocamı söyleyeyim. Tabii gerçekten
Göstereyim.
Zaman nasıl hızlı geçiyor, gözlerim dolu dolu.
Abi barın altını tutuyor. Abi sen girsene. Sana göre, sana göre ayarlarım.
Saatlerce seni izlemeye doyamıyorum.
Aynen. Oraya aldım. Şöyle dizlerini esneterek iki adım geri al. Açtım biraz bacak.
Şimdi kalbimi mi beynimi mi dinleyeyim,
Ha, ayakları tam pardon.
bak bu şekilde.
anlamadım ki ben.
Tamam.
Şu şekilde.
Evet, evet. Güzel.
Ama bundan orada ağırlıkları kaldırırken şu şekil yaparak kalkarsa şey olmaz.
Çömelip şöyle.
Zarar görmez. Çünkü bütün ağırlığı ayaklara vermiş olursun. Ama bu şekilde yaparsan bütün ağırlığı bele verdiğinden dolayı beli bel fıtığına kadar gidersin. Bak. Bu doğru değil de şu doğru bak normalde.
Al işte.
Bu şekilde. Bu kaç kilo?
Şu, şu nasıl olur abi? Şöyle bacakları açıp alsak. Senin dediğine daha benziyor.
Şu şekilde. Bu kalkmaz.
Bu şu an bence deneme. Şu an deneme. Nasıl formu? Güzel yapıyor.
Şey tut abi istersen. Birini, birini böyle tut abi. Aynen, diğeri düz olsun.
Kaymasın diyor.
Gel gel gel. Çok iyi be.
Sen dediğin gibi daha mantıklı olur.
Evet. Atabilirsin abi kaldırdıktan sonra.
Çünkü böyle tutunca direkt şey yapıyor. Şöyle kayma gibi oluyor.
Evet, evet, tamam. Isınmadan yüz on kilo. Vücut ağırlığı kaç kilosun abi?
elli beş, üzerimdekilerle altmış falan oluyor.
elli kilo diyelim biz düz. iki nokta iki katını kaldıracağım şu anda. iki nokta iki çarpı yüz on kilo. Bir de ısınma yok. Is Isın diyor, ısın diyorum Hüseyin abiye. Yok gerek yok basalım diyor direkt. Tam bir Anadolu, Anadolu adamı. Abi daha fazla yaparsın. Bir tık, bir tık daha zorlayalım bence. Bir yüz yirmi yapalım. Ama biraz dinlen.
Gözümüzü hastaneye kaçmayalım. <laughs> Açım.
Arkadaşlar. Abi sırt düz.
Şu bir mi? Bir daha bırakacağız, geri mi kalkacağız?
Çok iyi. Dizi geçince kaldırsın. Dizi geçince şu kalça kaslarını sıkarak kitlemeye çalış.
Dört.
Yeterli.
Bu da hem bak buradaki kaslar, hem şura, hem arka tarafı hissettiriyor.
Değil mi? Hissediyorsun onu. Bak ben olur.
Geçelim mi? Bravo. Bak.
Bu da tam şey. Arka bacak.
Ama hiç bırakmadan kaldırınca
Bacağı vuruyor.
kaldırınca şey, komple bırakıp kaldırınca daha fazla oluyor.
Evet. Sırta, sırta daha çok iniyor öyle. Böyle bacağı dönüyor. Şuraya. Şu tarafa gidelim istiyorum. Gerçekten. Nasıl yapacağız? Sen biz ikimiz sadece. Ha, tamam. Aynen. Ben de çekiliyorlar, sen de çekilmiyorlar ya.
Tanımıyor, tanımıyorsun.
Ben sordum, tanıyorlar.
Nereden biliyorsun?
Laf arasında sordum birkaç kişiye. Dedim tanıyor musun bu adamı? Biliyorum dedi.
Ben duymadım.
Sen ağırlıkla güreşiyordun.
Hmm.
Ekipman.
Bir deneme hakkı. Yok.
Ol muhabbet ol.
Bayağıdır yapmıyorsun.
Aman Halime'nin.
Bu da Efe Aydalı'dan öğrendiğim e, Aikido taklası. Bundaki amaç da şu arka omuz biraz açılalım. Eller şu şekilde.
Babam gitti kahveye, anam gitti komşuya, abimin maçı var da evde kaldım tek başıma, komşular kafayı yedim. Sen bize gelsen bugün. Yeah.
Evet.
Aynı şeye benziyor.
Sigaranın gözükmesi sıkıntı değil değil mi? Bir şey olmaz.
Yok benim için sorun yok.
Benim için de sorun değil.
Ben yayınlarımda hep sigara içiyorum. Benim arka, benim takipçilerden gören olursa bilirler.
Bazıları şey yapıyor da sigara içenlerin çıkmasın kamerada.
İşte insanların yüzde dokuz sigara içiyor. <laughs> Sen biliyor musun onu?
Yok.
İnsanların yüzde beşi uyuyor. Yüzde dördü sigara içiyor. Yüzde ikisi yemek yiyor. Yüzde üçü araba kullanıyor. Salağın bir tanesi de benim videomu izliyor.
Videoyu da bitirdik. Son bir şey konuşması yapalım mı? Video bitti. Teşekkür ederiz. Söylemek istediğim bir şey varsa buradan söyleyebilirsin abi.
Ben e,
Sen çeksene senin son saniye.
tekrardan teşekkür ederim. Gerçekten böyle temiz sayfanda bana da bir yer ayırdığın için, misafir ettiğin için. Gerçekten de misafirperversin.
Teşekkürler abi.
E, ben seni videolarda cüsseli görüyordum. Buna göre de bir ruh potansiyeli çiziyordum ama öyle değilsin. Cana çok yakınsın.
Sağ ol abi.
İyisin.
Bunun genelde tam tersini söylerler aslında ama.
Yok, yok. Ben bak o tarafa bak abi. Yiğidine, yüzüne karşı konuşma. Arkandan konuşuyorum. Gene doğruyu konuşuyorum yani.
Evet.
Demek istediğim o. Gerçek. Gerçekten de iyi. Cana yakın. Evet arkadaşlar. Videoyu beğenin.
Evet, öyle ya, benim fazla söyleyecek bir şeyim yok.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Sayfa senin.
Evet.
Son sayfaları, şeyleri sen söyle.
Evet, evet.
Söyle.
<clears throat> Buradan da e, Türkiye'nin e, ilk internet fenomenlerinden Hüseyin abi. Bizim kanalım.
Evet, ben burada bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii.
Arkadaşlar gerçekten de öyle. Mesela yani çoğu insan yokken bakın e, ben ne zaman başladım? Çok eskiden başladım ama benim imkanım yoktu. Anca ben video yüklerken e, internet kafeye gideceğim. Bir de o zamanlar hani böyle yok edit programıymış, birleştir videolarını, hani videolarını saklayacak bir şey yok. Ben bende C D'ler var mesela, ta ilk yaptığım zamanlarda C D'lere çektiriyordum ya, düşünebiliyor musun? Cep telefonum benim üç dakika alıyordu biliyor musun videoyu? Sonra ben bu videoları birleştirmeye çalışıyordum. Onu bir on dakikalık, on beş dakikalık artık neye gelirse o şekilde yapmaya çalışıyordum. Bir imkanım yoktu ki. Öyle yani. Hani internetim yok, bilgisayarım yok. Hadi tutayım, güzel bir video geldi aklıma. Çekeyim bunu, onun için bir telefonum bile yoktu. Bazıları diyor ki tost makinesiyle mi çektin? Ya kardeşim ben onu çektim de belki sana hayatta yoktu ya.
Büyük ihtimalle.
<laughs> Yani. Öyle.
Evet, buradan da ben Hüseyin abiye teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, bin dokuz yüz altmış yedi yılındaki Taxi Driver filmini tavsiye ettim ona.
Evet.
O filmdeki başrol oyuncusu, ismini unuttum, çok ünlü bir oyuncu oldu abi bu arada. Ee, tamamen o film Hüseyin abi anlatıyor. Hüseyin abinin e, paralel evrende Amerika'daki hayatını anlatıyor. Ve filmde çok güzel mesajlar da veriyor spor hakkında. Burada küçük bir kesit koyarım.
There will be no more pills. There will be no more bad food. No more destroyers of my body.
E, videomuz bitti. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Oh, the night is my world. City lights, paint.